Evet, sulama sistemleri dersinde Osman Yıldırım Hoca'nın Sulama Sistemleri Tasarımı kitabındaki yağmurlama sulama, bireysel yağmurlama sulama sistem tasarımındaki ana boru çaplarının hesaplamasında doğrusal programlama yönteminin uygulanması, Excel ile uygulanması için derste örnek yapıyoruz. Bunu da kayıt altına alıyoruz. Evet, burada ana boruda 3 tane boru hattımız var. PA, AC, CE. Kitaptakinin aynılarını koyduk buraya. <clears throat> PA boru bölümünün debisi 22,35, AC boru bölümünün debisi 17,88, CE boru bölümünün debisi 8,94 litre saniye. Bu boru bölümlerinin uzunlukları 190 metre, 108 metre, 108 metre. Burada anlatmakta olduğum doğrusal programlama yöntemine göre ana boru çaplarının hesaplanması mantığı her türlü sulama sistemi için geçerlidir. Damla için de geçerlidir. Artı büyük sulama sistemleri için de geçerlidir. Yani toplu sulama sistemleri için de geçerlidir. Yani şuradaki boru uzunluğunun 190 mı yoksa 190 metre mi yoksa 190 kilometre mi olduğunun bir önemi yok. Evet, biz ne yaptık şimdi burada? PA boru bölümünün için 22,35 litre saniye debiyi taşıyabilecek alternatif boru çaplarını tespit ettik. Bu boru çaplarını neye göre tespit ettik? Boruda suyun akış hızının 0,5 ile 2 metre saniye arasında olması prensibine göre boru çaplarını tespit ettik. Yani PA boru bölümünde 125'lik boruyu da kullansam bu debiyi taşıyabilir. 225'lik boruyu da kullansam bu debiyi taşıyabilir. Yahut aradaki boruları da kullansam bu debiyi taşıyabilecektir. Ama buradaki önemli olan şu, 125'lik boruyu kullandığımda maliyetim düşük, yani boru maliyetim düşecek ama sürtünme kaybından dolayı pompa maliyetim yükselecek. Pompa maliyetinin artışından kastım ne? Daha büyük pompa satın almak zorunda kalacağım. Hem de sürtünme kaybı yüksek olacağından dolayı pompanın elektrikle çalışıyorsa elektrik sarfiyatı, akaryakıt çalışıyorsa akaryakıt sarfiyatı. Yani enerji gideri daha fazla olacak. Tabii ki büyük pompanın derdi daha büyük olacaktır. Yani demek istediğim bu. İlerleyen zamanda bakım onarım masrafları da buna göre büyük olacaktır. O halde acaba küçük çaplı borular kullanıp daha büyük bir pompa mı kullansam toplam maliyetim daha düşük olur?
Yoksa büyük çaplı borular kullanıp daha küçük bir pompa mı kullansam diye düşünüyorum. Ama bunu <clears throat> klasik bir matematik yöntemle çözmek yerine ki Keller yöntemiyle de çözüm aldık. Kitapta da var bu. Biz bunu doğrusal programlamayla, yani işin o karmaşık kısmını doğrusal programlamaya yıkıyoruz bir nevi. Peki PA boru bölümünde 22-35 debi taşıyacak olan boru çaplarını, alternatif boru çaplarını belirledik. AC boru bölümünde 17.88 debiyi taşıyacak alternatif boru çaplarını belirledik. Yine CE boru bölümünde 8.94 litre saniye debi taşıyacak alternatif boru çaplarını belirledik. İkinci adım gerek boru firmalarının kataloglarından gerekse çeşitli abaklardan veyahut teorik fark etmez. 22-35 debi için 125'lik, yani dış çapı 125 olan boruda, dış çapı 125 milimetre olan boruda sürtünme kaybı 0.04 metre bölü metreymiş. Yani 125'lik boru 22-35 litre saniye debi taşırsa her bir metrede 0.4 metre sürtünme kaybı oluşturuyor. 225'lik boruyu kullanırsam 22-35 debi için 0.0016 metre bölü metre sürtünme kaybı söz konusu olacak. Gene bu boru bölümünde 17.88 litre saniye debi için 110'luk borudan bu suyu geçirdiğimde sürtünme kaybım 0.042, 200'lük borudan bu suyu geçirdiğimde sürtünme kaybım 0.002 oluşuyor. Peki CE boru bölümü için bakıyorum. 8.94 litre saniyeyi 75'lik borudan eğer geçirirsem 0.065 sürtünme kaybım var. Gene bu debiyi 8.94 litre saniye debiyi 140'lık borudan geçirirsem 0.0018 metre bölü metre sürtünme kaybım var. Bu sürtünme kayıplarını sonuç itibariyle seçecek olduğum pompanın yenmesi gerekiyor. Küçük boru çaplarında daha fazla sürtünme kaybı oluşacak. Büyük boru çaplarında daha az sürtünme kaybı oluşacağını az evvel ifade etmiştik. Gelelim maliyete. Bu boruların birim maliyetlerini neye göre hesaplıyoruz?
Bu yine Osman Hoca'nın kitabında var. Gösterdiğim kitapta var detaylı açıklama. Ama özet olarak şunu söyleyelim. Bir, bu borunun satın alınması, yerine monte edilmesi, yani bunun içerisinde kazısı vesairesi her şeysi var. Ondan sonra iki, servis ömrü kaç yıl? Ondan sonra üç, piyasanın faiz koşullarına göre servis ömrünü dikkate alarak hesaplanan amortisman faktörü var. Ve amortisman faktörüne göre, ömrüne göre, borunun ömrüne göre ondan sonra her bir metresinin bir yıl için maliyetidir bu. Yani 125'lik borunun burada bizim dikkate aldığımız işte yatırım maliyeti, servis ömrü, yıllık faiz oranı ve buna bağlı olarak amortisman faktörüne göre 125'lik borunun bir yılda bir metresinin maliyeti 1.1 TL imiş. Yani bu 1.1 TL şu an piyasada 125'lik borunun fiyatı değil. Gene diğer borular için de aynı hesaplamayı yaptık. Ve her bir borunun bir yıl için bir metresinin maliyetini koyduk. Aynı yaklaşımla yaklaşık bir ortalama bir pompa için, ortalama bir pompanın yatırım maliyeti, servis ömrü ve bizim bu sistemde gerekli olan kabaca bir HM değerine göre ondan sonra 1 metre su sütunu basıncın bir yıl için maliyetini bulmuş olduk. Şu birim bunu karşılamıyor. Bunun birimi TL bölü metre su sütunda diyebiliriz aslında. Tam karşılamıyor. Bir nevi karşılıyor. Pekala. O halde ben şimdi burada ne bekliyorum? Şuraya bir çözüm oluşturacağım ve bu çözüm sayesinde hangi boru bölümünde hangi borudan kaçar metre kullanmam gerektiğini bulacağım. Tabii şuradaki uzunluk 190 metre fazla bir uzunluk değil. Daha büyük sistemlerde buradaki uzunluk artacaktır. Arttığı zaman birkaç borunun beraber kullanılması, aynı boru bölümünde birkaç borunun beraber kullanılması söz konusu olabilecektir. Ama bu bir örnek çözüm olduğu için ve kitaptaki çözümden ayrılmadığımız için bu rakamları, bu değerleri girdik. Bu değerler değiştirilerek kullanılabilir. Boru bölümleri arttırılabilir. Yan borular birbirine entegre bir şekilde bu program içerisine kolaylıkla yerleştirilebilir. Pekala, o halde şurayı boş bırakıyoruz ve beklediğimiz şu: doğrusal programlama çözümü sonucunda biz buraya çözümü yazdıracağız. Birazdan ne demek istediğim daha iyi anlaşılacak. Gelelim amaç fonksiyonuna. Amaç fonksiyonumuzdaki mesele şu.
Her bir birim maliyeti orası için programın hesaplayacağı boru uzunluğuyla ya da HM değeriyle tek tek çarpılması, her biri tek tek çarpılacak. Şuradaysa bunun toplamını alacağız. Bu nedir? Doğrusal programlamaya esas sistemin toplam maliyetidir. Şu yanılgı olmasın. Bu sistemin toplam maliyeti yatırım maliyeti değildir. Bu doğrusal programlamaya esas sistemin ömrü ve amortisman faktörüne göre gelecek olan bir maliyettir. O yüzden bu maliyeti sistemin toplam maliyeti olarak görmeyin. Doğrusal programlamaya esas bir maliyettir bu. Pekala, bunu da buraya hesapladık. Şuraya da yine bir yardımcı hesap koyduk. Bu yardımcı hesap nedir? Çözüm alındığında her bir boru boyunun sürtünme kaybıyla tek tek çarpılması ve şurada sistemin toplam sürtünme kaybının hesabı var. Peki amaç fonksiyonumuzun değeri burada. Bu dursun burada şimdilik. Gelelim kısıtlara. Kısıtlarda uzunluk kısıtlarımız var. Her bir boru bölümü bu kadar uzunlukta olmak zorunda. Bundan 1 milimetre kısa, 1 milimetre uzun olamaz. O yüzden diyoruz ki PA boru bölümündeki alternatif çözümler şunlar. Bunların toplamı, görüyorsunuz formülasyonu. Bunların toplamı çözüm alındığında buraya bir değer gelecek. 190'a eşit olmalı. 190 neydi? PA boru bölümünün uzunluğu idi. Yine AC boru bölümündeki değerlerin toplamı AC'nin uzunluğuna eşit olmak zorunda. CE boru bölümünün toplamı da gene CE boru bölümünün kendi uzunluğuna eşit olmak zorunda. Yani alınacak olan çözümler buraya eşit olmak zorunda. Yani sistem şöyle bir çözüm alabilir. 10, 10, 10, 10. Kaç oldu? 40. 150 daha. Tamam. Yani bunun toplamı buraya eşit olacak. Böyle olduğu zaman maliyetler hemen bakın hesaplandı. Ama ben şimdi bu çözümü tabii ki programa bırakıyorum. Gelelim yük kaybı kısıtlarına. Dinamik seviye 40 metre. Derin kuyudan su alıyoruz. Dalgıç pompayı 40 metreye indiriyoruz ve 40 metreden yeryüzüne 40 metreyi yenerek pompamız, koyduğumuz dalgıç pompa ilk birinci aşamada suyu çıkarıyor. Yani birinci aşamada 40 metre su sütunu burayı aşması lazım. İkincisi sistemde, sulama sisteminde istediğim basınç 33 metre su sütunu. Bu yağmurlama için hesapladık. Yağmurlama başlığından, lateralden, ana boru sürtünme Böyle bir genel hesabından gene aralara koyulan dirsekler, T'ler, flanşlar, şunlar bunlar, pompa çıkışına konulan flanşlardan tutun da bütün aradaki dirseklere varıncaya kadar ve yağmurlama, seçtiğimiz yağmurlama başlığının iki memesindeki çıkış basınçlarına varıncaya kadar bunların toplamını aldık. Sistemde 33 metre su sütunu basınç olması gerektiğine karar verdik. Artı pompanın, derin kuyunun bulunduğu nokta ile yağmurlama sistemindeki en üst kotu dikkate aldığımda 3.7 metrelik de bir kot farkını da yenmem lazım. Yani benim pompamın kuyudaki 40 metreden suyu yeryüzüne çıkarması lazım. Bir. İkincisi, en yüksek kota dahi 3.7 metreyi aşarak suyu götürmesi lazım. 3. Orada dahi 33 metre su sütunu basınçla yağmurlama başlığını çalıştırması lazım. O halde bunun toplamı nedir? 76.7 metre su sütunu. Peki ne yapmaya çalışıyorum? Program, doğrusal programlamayla bana öyle bir haşem belirlesin ki bu haşemin birim maliyeti 1 metre sütunun maliyeti 183.83 TL bölü yıl. Buraya öyle bir haşem belirlesin ki bu haşemden sürtünme kaybı çıktığında, çıkartıldığında geriye kalan kısım şurayı karşılasın. Yani 76.7'yi karşılasın. İşte o formülü de buraya yazdım. Dedim ki belirleyecek olduğun haşem, Excel'e söylüyorum bunu. Belirleyecek olduğun haşemden sürtünme kayıplarını çıkardığında kalan miktar 76.7'den büyük veya bundan eşit olsun. Peki şimdi gelelim doğrusal programlamaya. Veriden çözücüye gelmeniz lazım. Çözücü yoksa çözücüyü yüklemeniz gerekiyor. Çözücü nasıl yüklenir diye YouTube'dan şuradan buradan öğrenebilirsiniz. Çözücüye geldiğimizde şunları ben sileyim. Daha önce yaptık çünkü bu çözümü. Bir kez daha video kaydı esnasında da yapalım dedik. Peki çözücüye geldik. Şimdi ilk önce benim çözücünün hedefi burası. Yani amaç fonksiyonundaki şu toplam maliyeti içeren hücre benim hedef hücrem. Bunu ne yapmasını istiyorum? En büyük, en küçük ya da herhangi bir değere eşitlemesini isteyebilirim. Sulama sistemlerinde bu en küçük olmalı. Eğer bir karlılık hesabı yapıyorsanız bunu en büyük yapabilirsiniz. Geldik. Bu hesaplamayı nerede yapacak? İşte bu hücrelerde yapacak. Diyorum ki çözümü bu hücrelere koy. Zaten diğer formülasyonları da zaten buraya bağladığım için Burada yapacak. Geldik kısıtlamalara. Evet, birinci, şimdi kısıt ekle diyorum. Birinci kısıtım şu. Buradaki hesaplayacağın değer ne olmalı? Eşit olmalı. Nereye? Buna ekle diyorum. Birinci kısıtı ekledim. İkinci kısıt, buradaki hesaplayacak olduğun değeri eşit yapmalısın. Nereye? Buraya. Ekledim. Üçüncüsü, buradaki değeri eşit yapmalısın. Nereye? Buraya. Kabul. Ekliyorum. Son, yük kaybındaki hesaplayacağın değer ne olmalı? Büyük ya da eşit olmalı şuna. Bu da neydi? Buranın toplamıydı. Tamam diyorum. Evet, 4 tane kısıt hesaplamışım. Şimdi kısıtlara bakıyorum. Hep kontrol etmem lazım. B 21, 22, 23 ve B32. 21, 22, 23, 32 kabul. Karşıtlar D 21, 22, 23 ve 32. Bu da tamam. Şurada basit LP'yi seçiyorum. Doğrusal programlama demek. Lineer programından geliyor. Onu seçtikten sonra çözüme geçiyorum. Ve karşıma Excel böyle bir mesaj verdi. Çözücü bir çözüm buldu. Burada eğer ki doğrusal programlama modelini iyi oturtamadıysanız çözücü bir çözüm bulamadı gibi bir mesaj verecek. Çözücü bir çözüm buldu dediğine göre bir çözüm var. Pekala, ikinci cümle, tüm kısıtlamalar ve uygunluk koşulları karşılandı. Bazen der ki çözdüm ama tüm kısıtlamaları karşılayamadım. Burada da karşılaması gerekir. Karşıladıysa sorun yok. Şuradaki raporları alabilirsiniz, almayabilirsiniz. Buradaki raporları maviye işaretlerseniz şurada Excel'e sayfa açacaktır ve o detay, doğrusal programlamanın detay raporlarını görebilirsiniz. Genellikle ekonomistler ekonomik hesaplamalarda bunlara ihtiyaç duyuyorlar. Bizim çok da ihtiyaç duyduğumuz bir mesele değil. O yüzden onları almıyorum. Tamam diyorum. Tamam dedikten sonra çözümler alındı. Ne oldu çözümlerimiz? İstersem şuraya bir özet bir şey yapabilirim. Bir çizelge yapabilirim. Neydi? PA, AC, CE boru hatlarımın şeyleri. Birinci için PA boru bölümü için 200'lük öngördü. AC boru bölümü için 160'lığın karşısına bir çözüm aldı. Ve CE boru bölümü için 140'lık için bir çözüm aldı. Şuraya da HM değerini koyalım. HM için de gördüğünüz üzere şu değeri aldı. Yani ben pompacıya gittiğim zaman Diyeceğim ki arkadaş bana HM değeri 78, debi değeri de 22.35 olan bir şey ver. Pompa ver diyeceğim. Böylelikle doğrusal programlamayla çözümümüzü almış olduk.